Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün spiral hortumlar ve bunların kesitlerinden bahsedeceğiz. Bu video ne işinize yarayacak? Biliyorsunuz ki biz data kablolarını çıplaktan, açıktan götürmeyi sevmeyiz. Bu kabloların açıkta gitmesini istemeyiz çünkü yıpranıp bozulmasınlar. Güneş ışığından, yağmurdan, kardan, soğuktan bunların dışındaki kılıf ne kadar dayanıklı olursa olsun bozulabiliyor. Ve bunların üstüne bir şey düşülebiliyor, basılabiliyor. Bu plastik zaten çürüdüğü zaman dağılıp gidiyor. O yüzden ne oluyor? Data kablonuz deforme oluyor. Bu da sizin network'ünüzde problemlere neden olup daha sonra sizin hatayı nereden diye aramanıza neden olabilir. Açıktan geçen tüm network kablolarını ben spiral hortumdan geçirmeyi tercih ediyorum ve bununla ilgili bir çalışma yaptım. Sizi de bu çalışmaya dahil etmek istedim. Size bunu paylaşmak istedim. Bunların her birinin bir kesiti var. Hepsi farklı kesitlerde ve farklı fiyatlarda. Bunların ortalama fiyatına ve kesitlerine değineceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz spiral hortumların tabi dayanıklılığı var. Bunların çelik olanı var, yanmaz olanı var ve biraz daha kalitesiz olan, düşük kaliteli olanlar var. Bakın şu mesela düşük kalitede. Bu şu an bizim depodan aldığımız ve kullandığımız bir spiral. Bu 14 santim genişliği var. Yani bunun genişliği 14 santim. Yarı çap değil aslında. Bu normal tam çapı benim bildiğim kadarıyla 14 santim. Tabi az önce milimetre ve santimi karıştırdım. 14 santim dediğim zaten şu kablonun boyu kadar diyeceksiniz komple uzunluğu. Bu şey genişliği 14 milimetre. Bunlar milimetre cinsinden hesaplanıyor. Ve ben ölçtüm bunu metreyle de tam ölçüsünü alamadım, anlayamadım. Çünkü metreyle ölçtüğüm zaman doğru ölçtüğünü sanmıyorum. Bunun üzerinde yazanlar biraz farklı. Farklı bir ölçü birimi de olabilir bununla ilgili. Bilen arkadaşlar yazar. Belki sadece dış et kalınlığını çıkartıp ölçmüşlerdir. Mesela bu 11 yazıyor. Ölçülerimizi size sırasıyla göstereyim. Bakın bu 7 milimetrelik. Birazdan kablo geçireceğim. Fiyatı da euro cinsinden 0.14 euroymuş mesela. 7 şu birazdan içinden kablo geçireceğim. 9'luk var. 11'lik var. 13.5'luk var. Bunun yanında 16'lık var. 21'lik var. 29'luk var. 36'lık var. Ben bunları niye istedim? Buna göre seçim yapacağım. Yaklaşık böyle 200 metre atıyorum. Şu 9 milimlikten sipariş vereceğim ben. 200-300 metre. Onun dışında şunlardan sipariş vereceğim. Bunların ölçülerini göreyim, bileyim. Bildiğim. Bu arada videoda bölündü. Kesmek zorunda kaldım. Şimdi nerede kaldım bilmiyorum. Önemli bir şey midir? Şimdi hepsini çıkartıp tekrar kablo geçirerek deneyelim. Şöyle dizdim hepsini. Şimdi tek tek inceleyelim. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Ortalama olarak görün hangisinin ne kadar kesit olduğunu. Hatta şurada farklı bir yerden almıştık onu. Bunlar incelemek için aldığımız kablo şeyleri. En küçüğüyle mi başlayalım? Evet, en küçüğüyle başlayalım. Bakın en küçüğü şu şekilde. Hem kağıdını göstereyim.
7'likmiş. 0.14'te euro bir fiyatı varmış. Şimdi bunun içinden ne kadar data kablosu geçer? Bunu görelim birlikte. Şöyle bir tane data kablosu zar zor geçiyor. Onu söyleyeyim. Cat6. Kullandığım Cat6 da HCS. Kaliteli olması açısından HCS kullanıyorum. Ben bunu data kablosu üzerinden kıyaslıyorum. Yani çok zor geçiyor. Kullanılabilir dar alanlarda ihtiyacınızı görür ama epey bir zorlanırsınız geçirmek için. Ki görüyorsunuz çektirme yoluyla zor çekiyorum. Yani bu tek data kablosu için ideal değil aslında tam. Şöyle zorlanıyor. Bu arada Alkanlardan almışlar arkadaşlar bunları. Alkanlar elektrikten. Kendilerinden temin edebilirsiniz. Yolladıkları için teşekkürler. Bu da yine ortalama bir fiyat. 9'luk. Şöyle koyuyoruz içine. Yani bu daha rahat. İki tane geçer mi? Geçmez diye tahmin ediyorum. Çok zorlarsanız ve cat6 kablonuz biraz esnekse, eziliyor bükülüyorsa geçer belki. Ama geçilmiyor. Hatta bir ezilen bükülen cat 6'm vardı. İki tane. Onları deneyeyim. Bunlar biraz daha düşük kalitede. HCS'ye göre. Bunları geçirmeye çalıştığımda ise görüyorsunuz zorlanıyor ama çok kısa mesafede anca ilerler. Yani zorlanıyor. Geçmez yani. Onu söyleyeyim. Yani bu tek kablo için ideal. Ben ki bundan alacağım. Hem fiyat anlamında 0.18 bir fiyatı var. Düşük geldiği için tek kablo geçireceğim yerlerde bunu kullanacağım. Ki bunun içinden daha sonradan ikinci kablo geçmeyeceğini düşünerek bunu kullanıyorum. Ve rahat geçiyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Ne kadar boş olduğunu da görün. Umarım faydalı oluyordur video. Ve bu şekilde kenara alıyoruz. 16'lık var. Hatta 16'lıktan önce 11'liğe geçelim. 7'lik, 9'luk, 11'lik. Tabi bunların arası da olabilir. 9'luk yerine mesela 8'lik varsa onu da tercih edebilirsiniz. Bu kaçlık? 9'luk. Bakın şöyle göstereyim. 2.4'müş. Yalnız bunun içine 2 tane de sığar diye düşünüyorum. Şuradan keserken biraz yamulmuş. O yüzden buradan sokacağım. 2 tane data çok zor sığıyor yine bunun içine. Zorlanarak giriyor. Şöyle iki datayı aldığımız zaman bakın. Hani böyle zorlanarak giriyor ama zaten şu dar boğaz olmuş. Oradan da geçmeyecektir. Ne demişler? Girmiyorsa zorlamanın anlamı yok. O yüzden bize zorlamayacağız. Ha, bu biraz daha tip olarak daha dandik. HCS değil. Kalın değil. O yüzden rahat geçiyor mesela bu. Kabloya göre değişebilir. Bunları hem elektrik hem datada kullanabilirsiniz. Ben network işiyle uğraştığım için bu tarz işlerle o yüzden bunu size gösteriyorum. Elektrik kablosuyla test etmiyorum. Yani burada neyi basalım?
Data kablosunu basalım. Elektrikçi arkadaşlar varsa. Bunu da koyuyoruz buraya kenara. Bunu da görmüş olduk. 13'lük var. Bunu inceleyelim. Bu da 13'lük 2.7'ymiş. Bundan iki kablo rahat geçer. Hem de HCS iki tane rahat geçiyorsa diğerleri de geçer. Rahat rahat geçebiliyor bakın. Ki şurada biraz ezilmiş, o yüzden zorlanabiliyor. Bu arada az daha telefonu düşürüyordum. Biraz şey oldu. O kısmı keseriz videoda montajlarken. Evet. Hatta bunda dördüncü datayı geçirmeye çalışalım. Şu ince olan dandiklerden geçti, gri olanlardan. Üçüncü data. Hatta şu da geçer. Bu da biraz daha kalite olarak düşük bir cat6. Zorlanarak belki. İttirerek yok. Hiç zorlamanın anlamı yok. Bir de sarı renkte HCS vardı. Bunu deneyelim. Bu da geçiyor. Yani 13'lük, 13.5 hatta. Gördüğünüz gibi 3 tane datayı alıyor. Zorlanıyor ama onu söyleyeyim. 2 data için ideal. 3'e zorlamayın. Yani benim alacağım bir 9'luk şu. Tekli kablolar için. İkili kablolar için bunu alacağım. İkililer için. Çünkü bunda zorlanıyor ikililerde 11'likte. 11'likte zar zor geçiyor yani. Hiç gerek yok bu kadar zorlamanın. Ki sağda bize zorluk çıkartır. Onun dışında geçelim. Kaçlık varmış burada? 16'lık. Bu da 34'müş. Şu 16'lık görmüş olduğunuz. Şunları bir kenara alalım. 16'lıktan 4 tane kablonun rahatlıkla geçebileceğini düşünüyorum. Hatta şöyle bunu da geçirdik. Şunu da geçirelim. 5 tane kablomuz, data kablomuz sığdı içine. Çıkartalım. Zor da olsa sığdı. 16'lık yerine 17'lik tercih etmenizi öneririm. Zorlanıyor çünkü. Bunda. Evet. Kablonu kesti bu şekilde. Yerine koyalım. 21'lik. 16'lıktan 21'liğe geçiyoruz. Kablolar bundan çok rahat geçecektir. 20'lik kullanmanız 5 kablo için ideal. 20'lik. Genelde zaten bana 20'lik önerilmişti. 2 kablo için 20'lik fazla. 20'liğe bu kadar para vermenize gerek yok mesela 2 kablo geçirecekseniz. Bana çünkü 20'lik önermişlerdi mesela. Bu 20'lik için epey fazla. Gördüğünüz gibi 21'lik. Daha fazlası bile geçer. Şimdi gittim sizin için 3 tane kablo daha kestim. Hatta 4 tane daha var. Onları da şu büyüklerde daha rahat görün diye. Tam net bir video çekiyoruz. Güzel bir video olsun diye. 3 burada 5 tane 8 tane. Tabii hepsi HCS değil. HCS biraz daha et kalınlığı fazla olabiliyor. 8 tane kabloyu geçirebilecek miyiz? Bunu kontrol edelim. 8 tane kablo zor geçiyor 21'likten ama 8 tane kabloyu sıkıştıra sıkıştıra belki götürme şansınız var ki geçmez. Bir tanesini çıkartalım şunlardan. 7 tane kabloyu bile zorluyor yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi sırasıyla gönderelim. Atıyorum 3 tane kabloyu geçirdik. Rahat rahat geçiyor zaten 3 tane kablomuz.
Daha sonra kablo çekmek istediniz bunun içine. Bu spiral ne kadar boyu uzarsa yeni kabloyu sokmanız o kadar zor olacaktır. Şu dördüncü kabloyu ilave ettik. Artık bir şekilde soktuğumuzu varsayalım. Beşinci kabloyu soktuk. Altıncı kabloyu soktuk. Ki bunları sokmak için kılavuz lazım. Bir şeyle çekmeniz lazım. Böyle ben kısa diye ittirdiğim zaman giriyor. 7 girdi. 8'de kılavuz yardımıyla belki girebilir. Bir kabloyu kılavuz yapıp 2 tane ekleyebilirsiniz. Hatta 9'u da zorlayalım sizin için. 21'likten. Kesit olarak geçebilir. Teorik olarak ama pratikte sizi epey zorlayacaktır. Bakın geçti bu da. 9 tane geçirdik. 9'dan fazlasını zorlar. 21'liği bitirdik. Sırada ne var? 29'luk var. Burada kaç kablomuz vardı? 3, 6, 8 tane kablomuz vardı. Az önce de zaten saymıştık sizle beraber. 8 tanesini çok rahat bir şekilde alacaktır. Şu görmüş olduğunuz fiyatı da şöyle 29'luk 6.30 0.63 29'luk. Yani bunu ileri dönük koyabilirsiniz. İleri dönük bir kılavuz kullanırsanız 8 tane data kablosu geçirilebilir. Daha da arttırmak isterseniz bakın 9. Hatta şu kablom benim uzundu. Şunu katlayayım. Katlı bir şekilde gönderelim bakalım. Şöyle iki kat yaptığım zaman zaten 3 tane kablo olmuş oluyor. Şöyle yaparsam 4 tane kablo olmuş oluyor. Hatta bu biraz daha kafası kalın olduğu için geçmesi zor olacaktır. 4 tane kabloyla geçirdiğinizi düşünün bunun içinden. 8 kablomuz vardı. Yani kısa mesafelerde 4 tane kablo daha sığar bunun için, onu söyleyeyim size. Yani epey bir fark kalıyor. Şöyle göstermek gerekirse. Bakın önden de görün. İçindeki kablo sayısını. 29'u bıraktık. 36'lığa geçiyoruz. 36'lık yine rahat bir şekilde hepsini alacaktır. Ben bundan fazla data geçirmeyeceğim için daha fazla kesmedim. Aslında siz görün diye kesebilirdim biraz daha. Ben size boşluğunu göstereyim. Siz ne kadar geçireceğini anlayın. Bakın boşluğu şöyle. Gördüğünüz gibi epey boş. Şöyle göstermek gerekirse. Bir kenara da bunları yığdığınızı düşünün. İşte bakın ne kadar boşluk kalıyor. Fiyat olarak da 79'muş. 0.79 euro. Fiyat gitgide artıyor. Tercih meselesi buradan gerisi. Bir de şöyle elimde Mutlu Sanım vardı. Bunun ne kadar metrajı bilmiyorum ama bu şeye göre dandik yani. Şimdi farkı da göstereceğim. Muhtemelen bu yanmaz değil. Koruyucu özelliği de biraz daha düşük. 14'lük. 14'lükten 3 tane 2 tane daha rahat şekilde geçtiğini söyleyebilirim. 14'lüğümüzü alıyorum.
İki datayı koydum. Üçüncü datayı da zorlar. Hatta onu da gönderelim. Yok, 3 data rahat geçti. Şimdi 14'lükte bunun 13.5'unu kıyaslayalım. Bakalım. Evet. Arada bir fark olduğu söylenebilir. Zorluyor diğerine geçerken. 14'lük 16'lık 3 kablo için 16'lık ideal. 2 için 13.5 ideal. Şöyle farkı gösterelim. Plastik olarak bakın şu çok dandik, zaten görünüyordur videoda. Şu biraz daha kaliteli. Bunların kaliteleriyle ilgili video yapacağım. Spiral kaliteleri diye yaparım onu da. Farklı kalitelere çelik, plastik, yanmaz diye kıyaslarım. Muhtemelen bunu yanmaz özelliktedir. Özelliğini yazmamışlar. Fiyat ve kaçlık olduğunu yazmışlar. Şuna baktığınız zaman bu hemen delinebilecek bir spiral. Ki bunu bir yerde kullanmışlar. Çok kritik bir yer mesela betonun içinde. Zarar görebilecek bir spiral olduğu için ben kullanmayı tercih etmem. Şu şekilde kalıcı bir iş olan, işçiliği çok olan yerde, yani işçilik gerçekten işçilik gerektiren yerde kaliteliyi kullanırım. Plastiği şunu da kullanabilirsiniz ama bu güneşte çabuk deforme olacaktır, onu söylemeliyim. Yani malzeme kendini fark ettiriyor. Ama fiyat olarak da bakarsınız, fiyat performans ürünü hangisi onu kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu şekilde, umarım faydalı bir video olmuştur.